Forex'in doğru adresi FXTCR'den herkese günaydın. Geçen hafta gerçekleşen gelişmelere baktığımızda ABD'de tarım dışı istihdam Ekim ayında 204 bin olarak gerçekleşerek beklenenin çok üzerinde bir artış gösterdi. Hafta içerisinde dalgalı bir seyir izleyen ABD hisseleri hafta sonunda beklenenden daha iyi gelen istihdam verisinin ardından hızla yükseldi. ISM İmalat Sanayi Dışı Endeksi Ekim ayında 55.4'e, ISM İş Dünyası Aktivitesi Endeksi 55.1'den Ekim ayında 59.7'ye, İmalat dışı sektörlerde iş gücü göstergesi 52.7'den 56.2'ye yükseldi. ABD'de öncü ekonomik göstergeler Eylül ayında beklenenden daha hızlı büyüyerek hükümetin kapanmadan önce güçlenme yolunda ilerlediği sinyalini verdi. İşsizlik başvuruları azalarak işten çıkarmaların hükümetin kapanmasıyla birlikte artış göstermediğine işaret etti. Başvurular 2 Kasım itibariyle sona eren haftada 9.000 gerileyerek 345 binden 336 bine düştü. Tüketici güveni 73.2 seviyesinden yaklaşık 2 yılın en düşüğüne 72 seviyesine geriledi. Tüketim harcamaları Eylül ayında yavaşladı. Tüketici kredileri Eylül'de beklentinin üzerinde artış kaydetti. Fed Başkanı Bernanke 2008 krizinin etkilerinin hala hissedildiğini söyledi. Avrupa bölgesindeki gelişmelere baktığımızda Avrupa hisseleri AB'nin büyüme tahminini azaltması ile 5 yılın zirvesinden geriledi. Ardından şirket bilançoları ile yükselişini sürdürdü. Fakat ABD ekonomisinin beklentinin üzerinde büyümesi ve Fed'in teşvikleri kısacağı endişesiyle kazançlarını sildi. Avrupa Birliği tarafından açıklanan ekonomik beklenti raporunda büyüme tahminlerinin düşürüldüğü görüldü. İngiltere'de hizmet sektörü aktivite göstergesi Ekim ayında beklenmedik bir şekilde 60.3'ten 62.5'e gerçekleştirdiği hızlı yükselişte son 16 yılın zirvesine çıktı. İngiltere'de sanayi üretimi Eylül ayında tahminlerin üzerinde yükseldi. Üretim Eylül ayında %0.9 yükselirken Ağustos ayı verisi %1.1'lik düşüşü işaret etmişti. Almanya'nın dış ticaret fazlası Eylül ayında 20.4 milyar euroya yükselerek beklenenden daha yüksek çıktı. Almanya'da fabrika siparişleri geçtiğimiz ay beklentilerin üzerinde yükseldi. Siparişler Ağustos ayında %0.3 düşerken Eylül ayında %3.3 yükseliş gösterdi. Avrupa Merkez Bankası politikası faizini 25 baz puan düşürerek %0.25 seviyesine çekti. Avrupa Merkez Bankası Başkanı Draghi, faiz kararı sonrasında yaptığı basın açıklamasında deflasyon görmediklerini belirterek uzun dönemli düşük enflasyon beklediklerini söyledi. Emtia tarafında ise altın fiyatları ABD'de büyümenin beklentiyi aşmasıyla Fed'in tahvil alımlarını azaltacağı iddialarının güçlenmesi ve tarım dışı istihdam verisinin beklenenden çok güçlü çıkmasının ardından 3 haftanın en düşüğüne geriledi. ABD'de yükselmeye devam eden ham petrol stokları ile beraber gerilemeye devam eden petrol fiyatları istihdamın beklenenin üzerinde çıkmasıyla 5 ayın en düşüğünde dalgalanıyor.
Bugün takip edilecek önemli veriler saat 11'de İtalya yıllık sanayi üretimi verisi. Euro dolar grafiğimize baktığımızda ise paritenin 1.3363 seviyesinde olduğunu görmekteyiz. Bu seviyedeki ilk direncimiz 1.3440, ilk desteğimiz 1.3345 seviyesidir. 1.3440 direncinin yukarı yönlü kırılması durumunda ikinci direncimiz 1.3502, 1.3345 desteğinin aşağı yönlü kırılması durumunda ikinci destek seviyemiz 1.3296 seviyesidir. Değerli yatırımcılarımız, sizlere aktaracağımız gelişmeler ve analizimiz şimdilik bu kadar. Günün diğer gelişmelerini ve analizlerimizi takip etmek için mutlaka fxtcr.com adresimizi ziyaret ediniz. Hepinize bol kazançlar.